Bir adam bir kızı eczaneye getirir. Tezgahtaki kız onlara neye ihtiyaçları olduğunu sorar. Kız biraz para gösterir ve eczane çalışanı paranın üzerinde bir şeyler yazılı olduğunu fark eder. Hemen parayı alır. Ardından kız ihtiyacı olan ilacı söyler ve eczane çalışanı parayı saklar. Adam öfkeyle bağırır. Çabuk bize istediği ilacı ver. Eczane çalışanı sakince cevap verir. Önce elimizde bu ilaç var mı yok mu kontrol edeyim diyerek aramaya başlar. Adam tekrar bağırır. Kurnazlık yapma. Sadece ilaç burada var mı yok mu söyle. Eczane çalışanı evet var, hemen getiriyorum der. İçeri girer ve gizlice bir polisi arar. Bir kızın zor durumda olduğunu söyler. Polis yerini sorar, o da adresi verir. Polis onları oyalamaya devam et, yoldayım der. O da kabul eder ve telefonu kapatır. Eczane çalışanı ilacı getirir. Adam ilacı almaya çalışırken bekle önce faturayı keseyim der. Faturayı hazırlarken kız aniden baş dönmesi yaşar. Adam öfkeyle numara yapmayı bırak der. Ama kız numara yapmıyorum, gerçekten başım dönüyor diye yanıtlar. Eczane çalışanı hızla yanına gelir ve benimle gel, hemen seni bir doktora götüreceğim der. Kızı götürmeye çalışırken adam kızın elini tutar ve uyarır. Aptallık yapma yoksa pişman olursun. Kız tedirgin bir şekilde hiçbir şey yapmayacağım der ve eczane çalışanını takip eder. Eczane çalışanı kızı bir sandalyeye oturtur ama kız bayılır. Onu uyandırmaya çalışır ve sonunda burnuna bir şey yaklaştırarak kızın ayılmasını sağlar. İyi misin diye sorar. Hayır der kız. Bu adam kim diye sorar. Kız açığa vurur. Bu adam beni kaçırdı. Lütfen beni kurtar. Eczane çalışanı onu sakinleştirir. Merak etme, çoktan polisi aradım. Birazdan burada olurlar. Kızı dışarı çıkarmaya çalışırken adam onun elini tutar ve sürükleyerek götürür. Onlar çıktıktan kısa süre sonra polis gelir. Bizi sen mi çağırdın diye sorarlar. Evet ben çağırdım ama geç kaldınız. Adam kızı az önce götürdü der eczane çalışanı. Polisin elini tutar ve birlikte yardıma koşarlar. Bu sırada kaçırılan kız adama yalvarır. Lütfen beni bırak. Ama adam onu dinlemez. Tam o anda polis gelir. Adam ellerini kaldırır ve polis onu yakalayıp götürür. Eczane çalışanının hızlı düşünmesi sayesinde kız kurtarılır. Siz ne düşünüyorsunuz? Eczane çalışanı doğru olanı yapıp kıza yardım etti mi? Bu hikayeyi paylaşın ki daha fazla insan görüşünü bildirsin.